Derinliği her yerinde aynı olan dalga leğeninde özdeş K1 ve K2 kaynaklarıyla girişim deseni oluşturuluyor. Buna göre P1 ve P2 noktaları hangi çizgiler üzerindedir? Şimdi değerli arkadaşlar bakınız, bu kırmızı düz çizgiler tepe, kesikli çizgiler çukuru gösteriyor. İki kaynaktan eşit mesafede olacak şekilde bakınız tepe tepe, çukur çukur, tepe tepe, çukur çukur ilerliyorum. Çizdiğim çizgiye dikkat ediniz arkadaşlar. Bakınız burada çukur çukur kesikli çizgiler tepe tepe, çukur çukur, tepe tepe, çukur çukur şeklinde gidiyor. Burası arkadaşlar sıfırıncı katardır. Bakınız şurada tepe çukur kesişmiş. Devam ediyorum. Tepe çukur, tepe çukur, tepe çukur. Bu çizgileri birleştiriyorum. Tepe çukurlar birleşince ne oluyordu arkadaşlar? Minimum genlikli düğüm noktaları ve bunları birleştiren çizgiye de düğüm çizgisi diyorduk. Devam ediyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bakınız tepe tepe, çukur çukur, tepe tepe, çukur çukur şeklinde gidiyor. Bunlar maksimum genlikli noktalar. Tepe tepe artı çukur çukur üst üste gelince hemen birinci dalga katarımızı çiziyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın hemen yanında tepe çukur, tepe çukur, tepe çukur üst üste geliyor. Bunları da birleştirdiğim zaman bunlar da arkadaşlar ikinci düğüm çizgisi. Devam ediyorum. Bakınız çukur çukur, tepe tepe, çukur çukur üst üste geliyor. Bunları da birleştirdiğim zaman aynı şekilde maksimum genlikli noktalar katar noktaları oluşur. Bu şeklin aynısı arkadaşlar diğer tarafta da oluşacağı için ekstradan yazmaya gerek yok. Bakınız P2 noktası nereye denk gelmiş oldu? P2 noktasına baktığınız zaman ikinci düğüm çizgisi üzerindedir. P1'i farklı bir şekilde çözümlemek istiyorum. O da şu. Arkadaşlar eğer kaynaklara uzaklıkları farkı dalga boyunun tam katı ise bunlar arkadaşlar katar noktalardır. Kaynaklara olan yol farkı dalga boyunun buçukluk katları ise bunlar arkadaşlar düğüm çizgileri üzerine geliyorlar. Ve bu noktada düğüm noktası olur. Şimdi P1'i bu şekilde analiz etmek istiyorum. Bakınız K1 kaynağı tepe ürettiğinde P1 noktasına uzaklığı sayıyorum. Bir dalga boyu, iki dalga boyu. Bunu yazalım. Birinci kaynağı uzaklığı 2 dalga boyu. Şimdi ikinci kaynağı olan uzaklığı yazalım arkadaşlar. Bakın tepe ürettiği anda 1, 2, 3 tepe. Dolayısıyla bu kaynağa olan uzaklık da arkadaşlar 3 dalga boyudur. Birine uzaklık 3 lambda, birine 2 lambda. Dolayısıyla arkadaşlar bakınız dalga boyunun tam katı. O zaman yol farkı 3 eksi 2 lambda eşittir n lambda diyeceğim. Buradan lambda eşittir arkadaşlar n çarpı lambdadan bunlar giderse n eşittir 1 olur. Bu nokta neydi? Bakınız dalga boyunun tam katı olunca katar çizgisi oluyordu. Bu durumda P1 noktası nerededir diye soruyorsa birinci katar çizgisi üzerindedir. Katarları da işaretlediğimiz zaman arkadaşlar cevabımız B seçeneği olur.